Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine yeni bir mekandayız. Yine sizler için yeni lezzetler tadacağız. Anadolu'nun o eşsiz coğrafyasının içerisinde, o muhteşem lezzetlerin içerisinde Amasya'dayız yine. Amasya, yani kayalara tutunan şehir, diğer bir tabirle etrafını sarıp sarmalayan Yeşilırmak'a baktığınız zaman şöyle düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki Amasya'nın beline dolanmış zümrüt yeşili bir kemer, ince ince nakışlanmış, işlenmiş ince ince bir kemer. Şehzadeler şehri burası ve Amasya'nın tarihine şöyle uzanıp bir baktığınızda İpek Yolu güzergahı üzerinde ticaretin yapıldığı, şehzadelerin eğitim aldığı, Ferhat ile Şirin'in efsanelerinin dilden dile, kulaktan kulağa yayıldığı, ermişlerin, evliyaların şehri bir kentten bahsediyoruz. Tabii ki bu kadar yüzyıllardır tarihi bir domino taşı gibi günümüze kadar süre gelmiş bir kentin mutfağının da çok zengin olması kaçınılmaz bir gerçek. Evet, şu an Amasya'nın o Yeşilırmak boyunca sıralanmış ve Türkiye'de sadece iki yerde olan, biri İstanbul'da, diğeri de Amasya'da bulunan Yalıboyu evlerinin bir tanesinin içerisindeyiz şu an. Burası hemen tren yoluna paralel uzanan tarihi Amasya evlerinin bulunduğu Haziranlar Konağı'nın ve kaya mezarlarının hemen bitiminde kentin içine doğru ilerleyen tarihi bir sokakta Anadolu Mantı Evi'ndeyiz. Yine bir kadın girişimci Medine Hocam'ın mekanındayız şu an ve burada sizler için mantıyı tadacağız. Farklı 5 çeşit mantıyı tadacağız sizler için, onu anlatacağız. Evet, az sonra mantılarımız gelecek. Ben yiyeceğim. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar derler ama kıyamet kopmasın. Sadece de ben yemeyeyim. Sizler de gelin. Amasya'ya yolu düşenler, Amasya'dan geçenler ya da işte Ankara güzergahından çıkıp, Çorum'dan çıkıp Samsun'a doğru, Karadeniz'e doğru gidenlerin hemen Çorum çıkışında dümeni Merzifon Suluova'dan dümeni kırıp 15 dakika sonra Amasya'dasınız sevgili dostlar. Anadolu Mantı Evi'ne gelip Anadolu Mantı Evi'nin o eşsiz mantılarını burada tadabilme şansınız var. Burada o kadar çok mantı çeşidi var ki onun üzerinde mantı çeşidi var burada. Sinop mantısından Amasya mantısına, Kayseri mantısından efendim Çerkez mantısına birçok mantıyı burada tadabilme şansınız var. Evet sevgili dostlar, ilk tadacağımız mantımız Türkmen mantısı. İçerisinde bolca kıymamız var. Domates salça sosumuz var.
Yoğurdumuz var, turşumuz var. İki çeşit turşumuz var burada. Hem biber turşusu hem salatalık turşusu. Şimdi burada baharatlarımız var. Bu baharatlarımız hiç erinmeden tek tek poşetlenmiş ve bu Covid-19 sürecinde insanlara daha kaliteli, daha temiz ve daha hijyen bir hizmet sunabilmek adına sağ olsun Medine Hocam tabii ki ruhunu yansıtıyor mekana. Düzenli, temiz, hijyene de dikkat ediyor ve gelenlerin de memnun kalmasını istiyor. Dolayısıyla bütün baharatlarımızın hepsi poşetlerin içerisinde tek kullanımlık. Şimdi yoğurdun üzerine, direkt mantının üzerine değil de yoğurdun bir kenarına biz soslarımızı istediğimiz, dilediğimiz kadar boşaltıyoruz. Ve ben tabii yoğurdu diğer mantıları tadarken de kullanacağım. Onun için kendime göre şuraya boşaltayım. Bakalım nasıl bir mantı tadalım. Evet. Ben de ilk defa tadıyorum Türkmen mantısını. Hemen içine bakıyorum. Evet, bolca içi. Hamurunun lezzeti de çok farklı. Çok özel bir sosu var Türkmen mantısının. İçerisinde et suyu dahi var. Hem içinde et var, hem sosunda et suyu var. Bir sürü baharatla karıştırılmış. Şimdi bunu bu yoğurda şöyle bir bandırıyoruz. Efendim. Çok gevrek. Hemen ağızda sanki baklava hamuru gibi hemen dağılıveriyor. Lezzeti süper. Kesinlikle. Evet, şimdi diğer bir mantımızı tadı verelim. Şu an masanın üzerindeki mantı Hatuniye mantısı. Medine hocamın patentli bir ürünü bu. Bütün sosları kendisinin evde özel yaptığı sosların aynısını işletmede de uyguluyor ve bu mantının içerisinde akışkan özel bir peynir var. Yani dışarıdaki peynirlerimiz gibi bir peynir değil, akışkan bir peynir ve en önemli özelliği de elle yeniyor olması. Bakalım sosumuzu her ikisinden de şöyle alalım. Cips gibi. Bandır bandır ye. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. İnanılmaz bir işçilik var sevgili dostlar bunda. Aynı saç örgüsü gibi mantı kapatılmış, içi koyulduktan sonra kapatılmış ve içi gerçekten dop dolu. Ve ondan sonra saç örgüsü gibi örülerek mantı kapatılmış sevgili dostlar. Hatuniye mantısı. Medine Hoca'nın patentli mantısı. Biraz işte kadınların en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Bütün ruhlarını, yaşamındaki bütün yaşanmışlıkları bir girişimci oldukları an hemen hayata taşıyıveriyorlar. İnovasyon yapıyorlar. İşte inovatif bir mantı. Harika, süper. Görünümü de çok müthiş. Yani şöyle düşünüyorum, hemen hayal ediyorum. Bunu ambalajlayıp koysanız kitir kitir ne olacak? Gençler cips yiyeceklerine bunlardan yesinler. Öyle değil mi hocam? <laughs> Biliyorum. Aklınızdan öyle geçiyor. Çok iştahlı iştahlı yiyor diyorsunuz.
Hani diyorlar ya, televizyonda bir slogan var. Nazar etme ne olur? Anadolu Mantı Evi'ne gelin, sizin de olur diyeyim. Siz de gelin, siz de tadın bunu. Çok kolay. Çorum'dan yola çıktınız, Karadeniz'e giderken çok rahat 15 dakika içerisinde Amasya'dasınız ve birkaç dakika içerisinde de Anadolu Mantı Evi'ndesiniz. Çok basit. Kıskanmayın.